Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Konumuza başlayıp dipnotları hemen geçmiştik. Tekrar hatırlatalım. Konu başlığımız Et-tasdiku bi kerametil evliya. Evliyanın kerametinin tasdik edilmesi ehl-i sünnet vel cemaat akidesinden bir unsurdur. Vel feraseti, feraset ve rü'ya, görülen rüyaların hak çıkacak olması. Ve sihri vel hasedi, sihir, haset, vel ayni nazar vel cin konularına bir giriş yapmıştık. Sonra dedik ki ve min usulü akideti selefi salihi ehli sünneti vel cemaati. Ehl-i sünnet vel cemaat olan selef salihin akidesinin asıllarındandır. Et-tasdiku bi kerametil evliyai. Evliyanın kerametinin olduğunu gerçekten tasdik etmek bu akidenin asıllarından biridir. Vahiye, bu kerametler de ma o şeylerdir ki kad yucrihillahu teala azze ve celle. Allah azze ve celle'nin icra etmiş olduğu, gerçekleştirdiği ama ala eydi ba'di evliyaihi, bazı veli kullarının minel mu'minine, müminlerden olan el muttakin, muttaki, es-salihin, salih, muttaki müminlerin veli olanlarının eliyle ama Allah'ın icra ettirdiği, üstelik o salih muttakiler ki el muttebi'ine li hedyin nebi ve sünneti, peygamberin hidayetine ve sünnetine tabi olan müminlerdir onlar. İşte o velilerin eliyle icra ettiği min havariqil adati, adetleri delip geçen harikul ade, olağan dışı, olağanüstü hadiselerdir. İkramen lehum, o salih kullara bir ikram olarak verilir bu. Ve izharan li fadlihim, tabii ki onlar adına gerçekleşmesiyle onların fazilet ve üstünlüklerinin de bir izharı anlamına gelir değil mi? Neden ben de sen de değil de falanca Allah'ın veli Müslüman muvahhid kulunda böyle bir şey icra etmiş diye de düşündürür. Böylece onun fazileti ne olur? İnsanlar arasında meşhur olur. Kema nitekim delle ale zâlikel kitâb ve sünne. Kerametle ilgili bu genel bilgilere zira kitap, sünnet ve icma'u, icma nasları delalet eder. Allah Tebareke ve Teala. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurmakta. Ela, dikkat edin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ela, dikkat edin. İnne evliya Allahi. Şüphesiz Allah'ın velileri. Demek ki zaten Kur'an veliyi ispat ediyor. Ama veliyi deliyle karıştırmamak lazım. Ölçü, kural ve kaidelerini iyi bilmek lazımdır ki Kur'an ve sünnette aslı olan bir kavram ne yapılmasın? Tahrif edilmesin, istismar edilmesin bazı çevreler tarafından.
Evet. Ela inne evliya Allah, dikkat ediniz. Allah'ın velileri var ya, la havfun aleyhim, onlara bir korku yoktur. Ve la hum yahzenun, onlar üzülecek de değiller. Ellezine, işte evliya Allah'ın açılımı geliyor. Ellezine, onlar ki amenu, iman edenlerdir. Ve kânu yettekûn, bir de takvalı olanlardır. Yani Allah'ın emrettiğini yerine getiren, yasaklarından da kaçınanlardır. Veli olmak imkansız bir şey değilmiş. Demek ki iman edip salih amel işlemek, farzları, vacipleri, sorumlulukları yerine getirip yasaklardan sakınmak kişiyi ne yaparmış? Allah'ın veli bir kulu yaparmış. Lehumul buşra. Böyle olunca ne oluyor? Onlara müjdeler olsun. Fil hayati dünya. Dünya hayatında ve fil ahireh. Bir de ahirette. La tebdile li kelimatillah. Standart ölçüler ve vaatler budur. La tebdile li kelimatillahi. Allah'ın kelimelerinde bir değişiklik bulamazsın. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte bu büyük kurtuluştur. Bu büyük kurtuluştan da tabii ki herkes nasiplensin diye Allah Teala ne yapmıştır? Evliyanın kim olduğunu ayetinde beyan etmiştir. Demek ki evliyanın en temel özelliği nedir? Uçması, kaçması değilmiş. Sahih bir imanmış. Allah'a şirk koşmaksızın, Allah'a ait olan hususları mahlukata vermeksizin, Allah'ın emir ve yasalarına boyun eğerek salih ameller işlemek, kötü işlerden kaçınmak değil mi? Bu evliya olmayı gerektiriyor. Bu kadar. Dolayısıyla Allah Teala ayetin sonunda da "Zâlike huvel fevzul azîm" diyerek herkesi imana ve takvaya davet etmiştir. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allahe kal, Allah Teala şöyle buyurdu. Men ade, kim düşmanlık gösterirse li, benim veliyen bir velime düşmanlık gösterirse fakat şüphesiz âzentuhu, ona ezan etmişimdir. Yani i'lam etmişim, bildirmişimdir. Bil harbi, ona savaş açmışımdır diye tercüme edilir ya. Âzentuhu bil harbi, kim benim veli bir kuluma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim diye Allah Resulü Allah Teala'dan bir hadis bize rivayet eder. Kutsi bir hadiste. Velakin li ehli sünneti vel cemaati, bu kadar önemli bir kavramdır. Ancak ehli sünnet vel cemaat, velakin li ehli sünneti vel cemaati, ancak ehli sünnet vel cemaat için davabitu, bazı kaideler var. İstismar edilmemesi adına, hakkın batılla karışmaması adına ehli sünnet Kur'an ve sünnetten gelen kavramların tamamına ne yapmıştır?
Onların beyan edildiği vecihle murad edildiği manaya hamletmiştir. İzah edilesi bir durum varsa onu da izah etmek, ona bir ölçü ve kaide getirmek suretiyle sınırlarını belirlemiştir ki kimse o kavramlar üzerinde istediği gibi at koşturamasın. İşte ehl-i sünnet vel cemaatin de diyor davabitu bir takım ölçü ve kuralları var. Hem de şer'iyetun şer'i ölçüleri vardır. Fi tasdikil kerameti, kerametin tasdik edilmesiyle ilgili. Tamam veli var, keramet var. Ehli sünnet keram, kerameti tasdik etmek zorundadır. Bu ehli sünnet ve cemaat itikadının bir gereğidir, bir aslıdır diyelim ama kimin kerameti, kime göre, neye göre diye ehl-i sünnet ölçü koydu. وَلَيْسَ كُلُّ اَمْرٍ خَارِقٍ لِلْعَادَةِ. Zira وَلَيْسَ değildir kullu emrin her bir iş ki harikin lil adeti yani harikul ade olağanüstü her bir iş keramet değildir ki yekunu kerameten her olağanüstü iş keramet olacak değildir. Bel bilakis kad yekunu istidracen batıl ehli kimselerin de azgınlığını ziyadeleştirmek için ona verilen olağanüstü bir istidraç da olabilir. Olağanüstü garip şeyler yani her zaman hakka delalet etmez. Ev ya da yedhulu fiha ma leyse minha ona ev yedhulu ya da dahil olabilir fiha ona keramet addedilen bazı şeylere. Ma leyse minha ondan ona ait olmayan bazı şeyler yani ma leyse minha affen harikun lil adete dahil olabilir. Olağanüstü sayılabilir. Ama ma o şey ki leyse minha halbuki kerametten değildir o. Mesela mine şavezeti büyü, illüzyon, hokkabazlık vesaire manasına gelir. Bu da evet olağanüstü bir olay. Yani sıradan herkesin yapabileceği, insanlara gördüğünde gerçekten onların dikkatini çekmeyecek bir hadise değil. İlginç bir şeyler olabilir ama kerametten olmayabilir. Şavede gibi. Daha ve ameli sahara, sihirbazların amelleri gibi ve deccalin, deccallerin, batıl ehlinin gösterdiği böyle olağanüstü olaylar olabilir. Ve şeyatinil cinni, cinlerden olan şeytanların süslü amelleri de olabilir. Vel farku vadihun, fark açık. Beynel kerameti ve şavede. Keramet ve büyü değil mi? Hokkabazlık arasındaki fark da açıktır. Fel kerametu. Dolayısıyla keramet minallahi azze ve cel, Allah'tan olur.
Ve sebebuha, kerametin sebebi de takvallahi teala, Allah'a karşı duyulan takva ve taatuhu, Allah'a Allah için yerine getiren taatler sebebiyle olur. Ve mutabaatu hedyin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberin sünnetine ittiba edilme sebebiyle Allah'ın bir ikramı olabilir. Ve ittiba'u sünneti, aleyhisselamın sünnetine ittibanın bir sonucu olabilir. Vel amelu salih, işlenen salih amel sebebiyle Allah'ın kendisinin veli olduğunu insanlara izhar etmek istediği bir şahıs haline gelmiştir de sebebi bu da olabilir. Vel kerametu, keramet muhtassatun bi evliyâir rahman el muttakin. Vel kerametu, keramet muhtassatun, hastır bil evliyâir rahman, Rahman'ın veli kullarına, el muttakin, muttaki kullarına has bir olaydır. Min ehlil imani, iman ehlinden olmak şartıyla, ve tevhidi, tevhid ehli olmak, ve sünneti, sünnet ehli, ve ittiba, ittiba ehli olmanın bir gereği olarak, ve istikameti ve din, istikamet ve din sahibi olmak şartıyla doğan bir sonuçtur. Kâle Allah Tebareke ve Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne evliyâehu, şüphesiz onun velileri illel muttakûn, ancak takvalı kimselerdir buyurmakta. Dolayısıyla takva öncelikle iman, sonra salih amel ve sonra taatte ziyadeleşmeyle, haramlardan da kaçınmayla ne olur? Meydana gelir. Demek ki evliya olmanın ölçüsü muttaki olmakmış. Kaynağı Allah'tandır. Ama ve şavezetu, şaveze dediğin sihir, büyü, olağanüstü olay türünden bazı hadiselere gelirsek, mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytan işlerindendir ve şeytandandır. Ve sebebuha, peki bunun sebebi ne olabilir? El a'malul kufriyetu ve şirkiyetu. Küfür ve şirk amellerinin neticesinde şeytanın da desteğiyle Allah'ın bir imtihan vesilesi kılarak yardımıyla vel maasi, işlenen günahlar, vel fusuki, fıskı fücurlar sebebiyle, vel fucuru, fucur sebebiyle, ve ittiba'ul heva ve ehlihi, hevaya ve heva ehline tabi olmanın bir sonucu olarak şeytandan meydana gelen işlerdir. Ve şavezetu, şaveze dediğimiz o hadiseler, sihirler, büyüler, illüzyonlar, muhtasatun bi evliya-i şeytani dallin, şeytan velilerinden sapkın kimselere has olan hadiselerdir. Min ehlil kufri, küfür ehlinden olan, ve şirki, şirk ehlinden, ve dalali vel bid'i, dalalet ve bidat ehlinden, ve lehvai, hevasına uyanlardan, ve nifaki, nifak ehlinden.
olup şeytana dolayısıyla veli olanların has amellerindendir. Kâle Allah Tebareke ve Teala, Rabbimiz şöyle buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve inne şeyatine, şüphesiz ki şeytanlar, la yuhuna, mutlaka vahyederler. İlâ evliyaihim, kendi velilerine, li yucadilukum, sizinle mücadele etmelerini emrederler. Dikkat edin, burada da veli tabiri kullanılmış. Veli olmak önemli değil, Allah'ın velisi olmak önemli. Ve in ata'tumuhum, bilin ve siz eğer onlara itaat ederseniz innekum lemüşrikun, şüphesiz siz de müşrik olursunuz. Ve ehl-i sünneti vel cemaati, ehl-i sünnet vel cemaat la yufad la yufaddilûnel evliyâ alel enbiyâi. Başka bir problem Müslümanlar arasında ya da kendini İslam'a nispet edenler arasında şahit olabileceğimiz, batıl kimseler hakkında da çokça gördüğümüz bir mesele daha var dikkat edilmesi gereken. Ehl-i sünnet vel cemaat la yufaddilun, daha faziletli görmezler. El evliya, evliyayı alel enbiyayı, peygamberlerden daha faziletli görmezler. Kendi cemaat şeyhini, tarikat şeyhini yeri gelir de peygamberle haşa kıyaslamayı, üstün şeyi, onu üstün tutmayı bırak, kıyaslamaya bile layık değildir. Evliyanın yeri başka, peygamberin yeri bambaşkadır. Aleyhimussalatu vesselam, Allah'ın salatı ve selamı onların üzerine olsun. Elbette, elbette böyledir. Bel inne nebiyyen vahiden, bel bilakis hatta inne nebiyyen vahiden, tek bir peygamber bile indehum, yani inde ehli sünneti vel cemaati, ehli sünnet vel cemaate göre bir peygamberin hayrun min cemi'il evliyai ve salihin, bütün evliya ve salihlerin tamamından daha hayırlı olduğunda ittifak etmiştir ehli sünnet. Bırakın bir evliyanın peygamberden üstün olmasını. Tek bir peygamber dahi bütün salihlerden ve evliyalardan daha üstün ve hayırlıdır. Kıyas edilemez. Ve la yaglûne, aynı zamanda ehli sünnet vel cemaat la yaglûn, guluv, aşırıya gitmezler. Fi ahadin minel evliyai, velilerden herhangi biri hakkında aşırıya da gitmez. Ve la ya'takidûne ennehum yemlikûne zarran ev nef'an li gayrihim. Ve la ya'takidûn, ehl-i sünnetin şöyle bir inancı yoktur. Ennehum evliya yemlikûne, maliktir. Evliya imkan sahibidir darran, zarar vermeye de, ev nef'an li gayrihim, başkalarına fayda vermeye de maliktir diye düşünmez asla. Böyle itikad etmez. Ve la ennehum masumun, evliyanın masum olduğuna da inanmaz. Peygamberler masumdur.
Çok eski zamanlarda tanıdığım böyle vaktinde bazı İslami camialara giren birileri vardı. Allah daha sonra kendilerine hidayet etmiş. İçinde bulunduğu halden bahsederken şöyle bir durumdan bahsetti. Biz dedi işte o ortamdayken velileri o kadar yükseltirdik ki yani peygamberi zaten es geçerdik. Peygamberle kıyas bile edilmez evliya. Peygamberden daha üstündür bize göre şeyhimiz, hocamız derdi. Sonra derdi biz onu Allah'la kıyaslardık. Acaba Allah mı daha üstündür, şeyhimiz mi, velimiz mi diye. Diyor daha sonra velimizin daha üstün olduğuna inanırdık. Böyle şey yapardık yani. Böyle bir noktaya varırdık derdi yani. Kendi dalaletinden bahsederken, Allah'ın verdiği hidayet nimetinden dolayı Allah'a şükrederken bundan bahsetmişti. Olmaz demeyin, neler neler var. Allah kimseyi saptırmasın. Yani Allah ayaklarımıza, Müslümanlara hidayetlerini arttırıp ayaklarını dinde sabit kılsın. El sünnet vel cemaat ne diyor? وَلَا اَنَّهُ مَعْصُومُونَ. Velinin masum olduğuna da inanmaz. وَلَا مُشَرِّعُونَ. Kanun koyucu olduğuna, İslam'da, ahkamında, İslam'ın öğretilerinde, emir ve yasaklarında teşri'de bulunma hakkı da vermez. Yani Allah ve Resul'ün getirmediği bir şeyi getirmeyi, Allah ve Resulünden gelen bir şeyi iptal etmeyi ne yapmaz? Böyle bir yetkiye asla sahip değildir. Bazıları nedir? Bizim şeyhimiz çok süper bir mertebede olduğu için şu an o namaz kılmakla vesaire ibadetlerle sorumlu değildir. O fena fillah olmuş derler yani. Allah'ta fani olmuş. Allah'ı bulmuş, kendini kaybetmiş. Dolayısıyla o belli bir eşik var. Burayı aşanlar ibadetten muaftır gibi sapık düşünenler de olmuştur. Ehl-i sünnet vel cemaat de asla böyle bir şeye inanmaz. Kâle Allah Tebareke ve Teala, Rabbimiz şöyle buyurdu. Allahu yastafi minel melaiketi rusulen. Allahu Allah yastafi seçer minel melaiketi meleklerden rusulen elçiler seçer ve minen nasi insanlardan da elçiler, rasuller seçer. Evliya ne yapmaz? Dolayısıyla kendisine vahyedilmek suretiyle bir takım emirlerin, yasakların, haberlerin, ahkamın kendisine emanet edileceği bir tip değildir Allah tarafından. Allah ne kimlerden seçermiş? Meleklerden ve insanlardan rasuller seçer. Dini tebliğ etme görevi, dini bir bütün olarak insanlara aktarma, nakletme görevi kime aittir? Peygambere aittir. Dolayısıyla bir din tamamlandığı zaman hangi Resul, hangi peygambere verilen şeriat olursa olsun o din tamamlandıktan sonra hiçbir evliya ne yapamaz? O sınırları değiştiremez. Bu kadarla yetinelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.